Yeni bir İncirli köyünden hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Bugün İncirli köyündeyiz. Nenemin köy evine geldik. Dayımın köy evine geldik. Daha önceki videoları paylaşmıştık. Bu da ikinci, üçüncü videomuz. Bu videomuzda ise nenemin, dayımın köy evinde öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Öğle yemeğimizi yedikten sonra da inşallah köyümüze doğru gideceğiz. Ve bu güzel görüntüleri de tekrardan sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi içeride yemeğe başlayacağız. Bakalım koyunlar çıkacaksa koyunların çıkışını sizlerle paylaşacağız. Ve daha sonra da nenemle güzel bir muhabbet edeceğiz. Ve ardından ise Allah'ın izniyle evimize gideceğiz, videomuzu bitireceğiz inşallah. İncirli Köyü gerçekten videolarımızın en güzel videolarından biri oluyor. Sizler de çok sevdiniz. Sizler de İncirli Köyü'nün videolarının devamını gelmesini istediniz. Elimizden geldiğince de İncirli Köyü'nde geldiğimiz zaman elimizden geldiğince de 1, 2, 3 videoları çıkarmaya devam ediyoruz ve sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz inşallah. Bir bizim köy, bir de İncirli Köyü. İncirli Köyü'nün değişik olmasının sebebi ise hem nenemin köyü hem de çoban hayatı özellikle burada. Bunu İncirli Köyü'nün bu tarafları çok güzel. Bizim köyde ise biraz daha ferah, fazla çoban hayatı yok ama bir o tarafta bir bu tarafta. Ama inşallah ilerleyen günlerde ise Hatay'ımızın daha değişik, daha güzel yerlerinde bizim seven ve bizi takip eden ablalarımız var. Bizi çağırıyorlar. Hatay'ın güzel yerlerinde oturuyorlar kendileri de. Yaylada oturuyorlar. İnşallah Rabbim kısmet ederse oralara da gideceğiz. Ve o güzel görüntüleri, Hatay'ın güzel köylerini sizlere tanıtmaya devam edeceğiz. Ve yemeklerimize de orada devam edeceğiz. Durmaksızın Senem Sultan'la beraber. Senem Sultan olmazsa izlemiyorsunuz, tepki gösteriyorsunuz. <laughs> İnşallah Allah'ın izniyle. Ve İncirli Köyü'nde videomuza devam edelim arkadaşlar inşallah.
He?
Dayısı.
He.
Ha, toplayın gidince.
<laughs>
He, bizim kardelen yemeği bugün yemeği yiyen başı ağrımaz.
Kardelen mi yapmış?
He, kızım yemek yapmış bize.
<laughs>
Gel işte bir iki ayran abime versin.
Neye? Nenemin ağrısı mı var dedin şey? Boynunda.
Yok o şimdi kapı pencereleri kapattık ya.
O şeyden. He.
Sıkıntıya gelemez.
He.
Yok yok şükür.
Yok çok şükür iyiymiş. İşte korkuyor korkuyor.
Yanık ayran ha bu.
Oh vallahi var ya.
Yanık ayranı mı?
Hı hı.
Bu soğukta ne gider var ya yenge.
He, al kızım.
Ya vallahi.
Ha. Değil mi? Ay Kobani, güzel kızım.
Buz gibi olmuş.
Bu şekilde dolaba koyuyorsun değil mi yenge mesela?
Hı hı. Böyle daha iyi olur.
Ben bu yanık ayranı daha çok seviyorum.
Aynen aynen ben de seviyorum.
He, daha güzel oluyor vallahi. Kimi hiç sevmiyor, kimi yapmıyor hiç sevmiyor.
Yok ben öbür ayran fazla içmem. Yani.
Bu daha güzel.
Hı hı.
Biraz sonra kız oğlum.
He.
Ne?
Yemek yiyin.
Ne oldu?
Diyorum yemeğinizi yiyin. Acıktın, acıktın değil mi?
Biz de acıktık durmadan yola bakıyor.
Hepimiz acıktık.
He.
Yola bakıyor.
Biz oldu bitti, sabah yerik bir de ikindi.
Dayım diyor zaten bir saat sonra ya.
Koyunu çeker.
He, koyunu çeker.
He. Aynen. Gel. Eşeğe de bindirek Musti'yi.
He.
Hani Musti eşeğe binsin.
Musti yok ki.
He.
İstiyor.
Hadi gelin. Ha burada, burada anne.
Dur, neneme bir fotoğraf çekeyim.
Gel oğlum gel. Oğlum gel.
He.
Gel gel gel.
Çek dayını da çek yanımda, dayını da.
He.
Ha ha.
Alacağım hepsini, en son hep hatıra fotoğrafı alıyorum.
He. Orada zaten şeyler seyredildi.
Teyzemle beraber aldım ya hatıra fotoğrafı.
He.
Herkes alıyorum.
Ya. Orada Ahmet Gül seyrediyor ya. Hepsini görüyor bari.
Hmm. Kadar.
Çocuklar biz buraya gel.
Tam
He.
Ya kusura bakmayın valla tavuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok olur mu?
Ya estağfurullah, olur mu yenge ya?
Niye denemeye mi geldik bacım?
En güzel yemek bu yemek vallahi.
Vallahi. Anneanne onu yiyor.
Ve yemeğimizi yedik.
Rahatlaması için.
Şimdi nenemle ufak bir çekim.
Ben yemişim.
Aa bak Hasan topluyor.
Sabahla bir hap yedim, bayağı azıcık çıkardı. 3 gün oldu çıkarmamışım, dördüncü günü.
Anne bünye zayıf, yaşlılık var. Yani gene çok şükür. Bak zayıflayıksın, çok zayıflayıksın.
Yok, halim kalmamışım.
Ama iyi böyle.
Yok, böyle severim.
He böyle gari göreceksin, Allah kurban olurum. Kalkamıyor, adım atamıyor, yazık.
Yok, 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 yok.
Bir de şişik böyle.
Ben acaba hap yiyor mu?
Böyle daha iyi senin için. Hani ilaç, tansiyon hapı.
Akşama bir tane yer, sabah da bir şey hapı içiyorum.
Yok anne, tansiyon içiyor, tansiyon hapı içiyor, bilmem kalp için içiyor da fukara ilaçlar çok içiyor.
Tansiyon hapı. Valla yarın gelirse, inşallah gelirse ilacımı
Ama emekliye, emekliye kalkıyor.
Çok şükür yani nenemin şu anken çok
alayım inşallah.
He.
şükür.
Yok elhamdülillah çok şükür, iyi iyi.
Elhamdülillah.
Yok, iyiyim, iyiyim.
Çok şükür.
Daha 40 milyonum var. Yeter şeyime, ilacıma.
Niye? Neydi?
He.
İlacını?
İlacımı şey, benim şeyimi.
İlacı alma.
Alma ha kız kendine ilaç parası varmış.
Paramı vermem ki.
Param var.
Var mı?
He.
He.
Hadi dur dur hadi.
Ne kadar tutuyor ilacı?
Bak hele hadi ilaç tutmadı 40 milyon. Fazla tuttu.
He, fazla tuttu ne
Ne yapacak?
Ben giderim
yapacak?
Bak.
şeyin yanında borç ederim maaşa kadar.
En az hani
<laughs>
He, maaşına güveniyor.
maaş
Ee,
Maaşı ben görmüyorum, görmüyorum.
eline geçmiyor ki.
60 milyon bana verdi. Kalktım ben almadım. Dedim almayayım, ne diyeceğim?
He.
Yemek ben yiyorum. Ne varsa ben yiyorum.
Çok şükür, çok şükür her şey önüne geliyor.
Kalktı dedi bayramdır çocuklar senin yanına gelir sana vereceğim.
He, karşılık verin.
Kalktım ona 5 milyon, ona 5 milyon, ona 5 milyon.
İyi etti, sevinsinler.
40 milyonum yok valla.
İyi etti.
40 kuruş.
Dedim çocuklar eline gel ver.
Yani, he.
Kendine.
Nenem eskiden tutumluydu değil mi anne?
Kaç kuruşum da vardı.
He?
Tutumlu muydu da?
Teyzem bana verdi.
He. Ya?
Tutumlu olmazsa 10 tane çocuk evlenir mi?
Kalktım buna dedim hele sen git çocuklara biraz elbise al.
Evet, <laughs> doğru söylüyor.
He. İyi etti.
Gitti onu aldı.
İyi etti.
Şimdi de yarın şey gelirse, ilacım gelirse.
İlaçı, he. O ilacını da borca alırız, boş ver.
He.
Evet.
Burca.
Ben veririm ilaç parasını.
Yok. Ha.
Yarın siz de dersiniz. Aylığını yiyor, anama bir şey göstermiyor.
He. Yok anam, anneme.
Değil mi?
Biraz kısa mı?
Kim diyor ne?
Tamam da
Diyor ki ne yani sen de dersin, Serpil aylığını yiyor, biz de kendine mi bakak?
Hepsi.
He. Ben sana vereceğim ilaç parasını.
Yok, bunu yeter vallahi bes bir.
Yarın Serpil 40 milyon. He. Altın, maltın hiçbir şey yok.
Ve bir şey kalmadı.
Abla yüzsüzü o zahter'de kaybettim ben.
Diyor bir yüzüğünü, o da kaybetti o büyük yüzüğünü.
Sen mi? Nasıl zahterde?
O zahtere gitti.
Orada mı düşüyor?
Aha.
Orada düştü yüzük.
Ne yok ne, evde yok, yok.
Hadi gidelim hadi gel.
Hamur yoğurdun çıkarttın.
Yok. O cebime koydum cebime, ben hatırlıyorum.
Düştü orada düştü demek ki.
Oturdum orada.
Orada düştü. O biz gittiğimizde değil mi yenge?
Ne, ben senin yüzüğünü satmışım alıcı, vallahi yok.
Kaybettim dedim vallahi alacağım. Bu ananı yüzüğü ha. Ölürse yani şey yap.
Yok.
Allah korusun ki anamaz. Vallahi bir şey çıkmaz. Kusura bakma. Bir şarpı bile dışarı çıkmaz. Kimseye vermez. Niye verecek?
Yok. Kimse istemiyor, yok yok yok. <laughs>
Yok yok. Yüzüğü de kendinin, altını da kendinin.
Ben diyorum bak, babalım senin boynuna, Hüseyin'e de diyorum, bak küpeyi kulağında çıkarmayacaksınız ha.
Yok şeyler öyle. Yok. Yok.
Ben o küpeyi aldım, bir hafta kulağımdan kaldı. Dedi ben düğüne gideceğim. Al kızım kulağına koy, bir daha da indirme.
İndirme. Doğru.
Babalım kendini boynuna, kendini olsun.
He.
Yok.
Ya.
Bir tane al ye öyle
He anne poşet.
Öyle özlem oyuncu bakın özlem onu.
şey tatlı değil abla.
Aa, maşallah çok toplayaksın ha vallahi çok.
Götüreceğim işte. Çok toplayaksın adam çok.
Vallahi çok.
No, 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 melo bebe.
Yesin.
Vallahi dayı çok ya.
Pır hoşunu, pır hoşunu.
Değil mi?
Daha da tam şey olmadı.
Yani yese de öyle şey.
Tadı çok no ho ta'mi xusakala.
Ne tavşan? Mızzay mızzay. No no ta'mi hoş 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 kızım.
Yani yese de bir şey olmaz. Öyle şey yapmaz.
Dargısı darıtaki
Hı.
Yok hoş ta'mi şirin o.
Adamı tutmuyor.
Çok güzel.
Yok. Ama yazık çok topluyor.
Olsun. Yesinler.
Biz sirkeledik o şeylerde tazeler de.
Kendimi özlemişim.
Dökülmesin de.
He az özleme de yedim.
Yer yer bir şey olmaz.
Biz zaten beraber yiyorlar ya.
Yani korkmasın bir şey yok.
He.
Özlem özlem özlem.
Yarım saate kadar koyunlar yayılıma gidecek arkadaşlar. Bekliyorlar. İnşallah cevizler de. Gördüğünüz gibi her zaman tüm videolarımızda sizlerle paylaştık. İncirli'nin toprağı o kadar güzel ki, o kadar verimli ki görüyorsunuz arkadaşlar. Yani üzümü olsun, limonu olsun, portakalı olsun, cevizi olsun. Bizde ceviz var hiç sıfır. Bakın. Maşallah. Çok güzel gerçekten. Geçen sene gelmiştik. O zaman tam olma aşamasındaydı yedik. Gerçekten mükemmel bir şeydi.
Ya anam benim gözümü temizleyen yok. Benim
Senem Sultan iyice doydu ha muhabbete.
anca ben
Bayağı bir rüzgar var.
Sen bir yere git. Halbuki eve kaçacak. Halbuki eve gelecek böyle.
Şimdi bir de nenem yaşlandıkça, bir de daha önce sizlere bahsetmiştim. Nenem bir de rahatsızlığı var. Ondan dolayı yaşlandıkça böyle annemi elimden geldiğince daha çok getirmeye çalışıyorum. Daha çok görmesini istiyorum kendisini. Yani insanlık hali. Bugün varız, yarın yokuz. O yüzden elimden geldiğince de her zaman nenemin yanına getiriyorum. Hem kendim görüyorum, hem annem görüyor. Böyle hep gelmesini istiyoruz. İnşallah artık 2 haftada bir, yani her hafta olmasa bile 2 haftada bir böyle geleceğiz İncirli'ye. Hem İncirli videolarını sizlerle paylaşacağız, hem de nenemi göreceğiz. İnşallah Allah'ın izniyle. Yani yaşları gerçekten ziyaret etmek her zaman iyidir. Her zaman iyidir, her zaman güzeldir.
Haydi koyunlara.
He. Dur koyunların yanına gideceğim.
Koyunların çıkma zamanı geldi.
La la la.
Koyunlar yayılıma gidecek. Sonra biz geleceğiz. Nenemle vedalaşacağız. Ve İncirli köyüne veda edeceğiz.
Aynen.
Videomuzu bitireceğiz inşallah. Bir İncirli köyü Senem Sultan serüveni yine bitecek.
Ama sana değil mi? Bak bizim oralara göre çok sıcak ha.
He?
Bizim oralara göre burası çok sıcak.
He, çok sıcak aynen.
Hı.
Anne burada kayalıklar, taş.
Taş taş.
Sıcak çok şey yapıyor.
He. Çok taşlık var. Ha burada dedim şey yapayım.
Ne?
Kuzulara şey alacağım saman, mercimek samanı bundan.
Mercimek zamanı.
He.
He.
Üç çuval alırsam yeter getiririm.
Şöyle hemen koyunların orada ileride bir fotoğrafını da alayım Senem Sultan'ın hatıra.
He.
Hatıra fotoğrafı.
Evet.
Bak anne bir fotoğrafını alayım.
Hı?
Hatıra.
Hı.
Tamam. Hepsi hatıra bunların, fotoğraf alıyorum ben.
He. Ne, niye toprağı çıkıyormuş? Var mı tutunacak? Peki torba dikseniz annelerine?
Çorba olmuyor.
Ha. Bak bak ha o biri bak nasıl yapıyor bak. Güneşte yatır bak. Hamile var mı hiç koyunda?
Ha, yok.
Ha. Belki pamuk zamanı. İnşallah şey olursa.
Pamuk zamanı yok.
He. O büyükler niye bırakmıyor?
Emiyorlar onlar.
Ha.
Vallahi.
Ha bu.
O yıl
Kocaman oldular nasıl? Ha onları götürsün mü?
hani bırakacağım, emeceğim hemen.
He.
Getir. Onu da getir.
Aa ben de emici. Bak bak bak. Bak.
Yok o anası da. Evet.
Annesi izin vermez değil mi?
O hangisi emdi ya? Getir getir onu.
Sütte kesilirse annesi izin vermez mi?
Yok. Ya Ömer. Şu öbürü hangisi? Bu hangisi? O rahatı.
O yullusunu niye bırakmıyorsunuz?
Şu gel.
O da mı emiyor?
Bu emdi.
Yok yok şu kocaman yullu.
He o emdi.
Bak kocaman. Emlik o.
Emdi işte.
Aba.
Kuzuları bıraktık hem de.
Ha. Ben dedim şu arkadaki büyük olur.
O büyük kuzu. Ondan şu siyahı yaptı.
Ama
Ya.
o büyümüş artık, annesi de vermemesi lazım. Bak bu şeyi buraya koyup bu çocuklar alır.
Belki görüşürüz. Belki.
Mini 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 mini. Mini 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 mini. Hiç korkma ya. Mini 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 mini.
Ben diyorum hoca bu sefer biliyor musun?
Kulaklara.
İki tane tekne yapacağım. Şey böyle gibi bir tanesini aha bu kadar. Birini su için birini yem için. Yapacağım hayvanlara. Legenlere koyuyor, zamanı hep dağıtıyorlar. He.
Seni var ya ısırırım ha.
Böyle şeylerde yaptırıyorlar. Böyle çok büyük değil de küçük yaptıracağım.
Isırırım seni ha.
Hani çok çok besleyeceğim 5 tane, 6 tane, 10 tane.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenin. Sizi yoksa yerim.
Mesela ben
Sizi yoksa yerim.
bak onun gibi işte bende kalplex vardı. Unuttum dedim. Gerçi olursa bir sen onu. Başka bir niye bunu?
O alttaki hafta ne? Dedi yarar gel.
He. Bu da geldi mi ya? Maşallah.
Kaç ay var onun?
Ne?
Bir kere gitmiş.
Ha.
Aynı at gibi. He. İçeride var mı? He, arıyor annesi.
Kaç tane bıraktık?
Bak hele burada 13 tane değil miydi?
Bilmiyorum.
5 tane diyor.
Hı?
5 tane.
Bir tane var.
O şey zinciri yerde sürünüyor.
Ya orada hangi zamanı görürsen kaç gitsin.
Bu da kaç bunlar. Zaten
Geç. Geç.
Şeyi emiyor mu peki?
Hadi. Hadi yayılıma.
Kesin artık.
Bir zinciri basmasın ha. Dur dur. Dur bu zinciri.
Yok o var.
Ama öyle laharda ye. Dur açayım dur. Vurmaz mı değil mi?
Azra. Gel gel.
Bıraksın gidecek ya. Ha zinciri geri düştü. Hep zinciri kurtulmuş. He kurtuldu.
Yok.
Ağır da ha.
Ya var ya her şey var.
Vallahi.
Oğlum her ters oldu.
He. Ya da.
Yok.
Vallahi.
Her şey var.
<laughs> Kışlığı, kırışlığı.
Ne iki?
Ha vallahi diğer işte ne güzel.
Haydi. O ağacı.
Biz dayı vedalaşacak mı dayı?
Evet, dayı gezecek oyuna. Koş koş koş. Şey var. Buna mı benziyor? He, buna benziyor bir tane kalifleks şey olursa yapsın kendine.
Yaparız abi.
He.
Bunu satın aldıydı değil mi?
Ne?
Bunu?
Kırmızıyı.
He.
Ha?
Bu hurcu dayım kendi yapıyor herhalde.
Ya?
Ne?
Kendi dikiyor.
He.
Hadi
Hurcun yırtılık
Dayı.
hadi.
kaçtı, haberin var mı?
He?
Haydi Allah'a emanet dayı, kendine çok iyi bak.
Sağ ol sen de.
Sana hurcun yırtılık ha.
Allah'a emanet inşallah.
Hadi hadi.
He hadi. Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Sağ olasın dayı.
Bak bu da. Ya şu kararlarda birisi.
He, mercimek zamanı.
Aha, hazır karardı.
He.
Tamam, tamam dayı.
Ağzını bağla, götürmesin.
Diyor hurcunun köşesi yırtık ha, biliyor musun?
He.
Ya o taşa takıl.
He.
Ya yani haberin olsun bir şey.
Ya onu da dikeceğim.
Sanki eğrim mi koydun?
Ne?
Şeyi,
Su girdi. Yüz.
yavaş.
Koşuyorum kilo, kilogram ne kim
Birazdan ne ver kendine.
Kırık ölküsüne bak.
tane? Ne?
He, sultanın destek alma zaten.
Hadi Allah'a ısmarladık.
He, hadi güle güle.
Hadi görüşürüz dayı.
Kendine iyi bak. Bak hadi gel.
Şimdi gitti mi ne zaman gelir yenge? 8 akşam.
Gel gel
He.
Ya Allah.
Oo, bu rüzgar ne kalmış şey.
Ama yerlerkine göre buranın üzümleri daha maşallah şey olur değil mi?
Aşırı derecede rüzgar çıktı şu anda İncirli köyünde.
Bizde daha yok.
Yo, daha güzel, çok güzel. Buranın üzümü.
He.
Diyorum ya işte şeyi
Bak maşallah şeyine.
cevize.
Kız ceviz ağacının altında oturdun mu uykun gelirmiş. Doğru mu?
<laughs>
Bilmiyorum valla o kadar oturuyorum ablam hiç.
Değil mi?
Nuray da diyor fotoğraf çekiyor.
Nasıl incir ağacının?
İnsanoğlunun enerjisini çekermiş.
Yok lan.
Doğru duydunuz mu bunu?
Ceviz mi? Yok.
Yani vermiş değil mi?
Deli valla bir sene fazla vermem
Söylenti bence o, söylenti.
He.
fotoğrafı biraz uğraştım.
Şu çiçekten anne diyorum, şu bak pembe.
O mu?
He, nasıl?
He.
Şey.
Çok güzel ama.
Çok güzel.
İşte ömrü uzun değil yani hemen sordu mu bitti değil mi? Bende bir tane bir şey var. Mesela bir şey. Bunun gibi açıyor küçük küçük. Her dalda bir tane.
Nene!
Anne.
Ama böyle büyük oluyor.
Rüzgar rüzgar var, çok rüzgar.
Ha, çok var.
Görür müsün onu?
Balık avında
Şeyimi bağlamışım ya.
Yok. Aynı buna benziyor çiçeği
He.
Ha.
ama küçük. Ona ne diyorlar? Gece açar o en çok. Gündüz açmaz. İkindi zamanı açar sabaha kadar kıpkırmızı bir de pembe beyaz. Üç renkli. Onu doktora gelip sana böyle alırsan
İyisin çok şükür, iyisin nene.
Çok şükür oğlum.
Elhamdülillah.
ondan da var bende.
Bas buramı vurmasın oğlum.
He.
Ha, burada geziyorum, burada geziyorum. Bu bacaklarım biraz ağrıyor ya.
He.
Ayağımı salatırıyorum, salatırıyorum, geçiyor. Öfeliyorum, öfeliyorum, geçiyor.
Çok şükür, çok şükür nene.
Yok şükür, iyiyim şükür.
Ben ne yaptım sen?
Rabbim seni elden ayaktan düşürmesin.
Amin, amin kurbanım.
Dolabın üstüne baksın bak.
Allah senin yüzüne de baksın yavrum.
Allah
Buzdolabının üstüne bak.
Allah inşallah.
razı olsun nene.
Emeğin bu işe bırakmasın yavrum.
Allah razı olsun nene.
Git bak şu dolabın üstüne bak.
Zaman çıkarttın mı?
He, çıkardım nene.
İnşallah, inşallah.
Bu ne? Bu çuvaldaki ne?
Patates de koymuş yenge.
Kime, bize?
He.
<laughs> Ya. Canlı bayrağımıza bakın.
Ne yapıyorsun?
Dalgalanıyor.
Patates koymuş.
He, götür dolaba. Yok kızlar valla gittiler.
Öyle bir rüzgar var ki. Şurada vurup kafayı yiyor. Öyle bir esiyor ki. Arkadaşlar. Bir tanesi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bazen herhalde dayım burada uyuyor. O da Ay. Bu manzaraya karşı uyuyor. Bayrak yine dolanmış. Bayrağımızı açalım. Sonra yavaş yavaş videomuzu bitirelim. O bayağı bir dolanmış. Bayağı bir birbirine girmiş burası. Bunu açmak biraz zaman alacak. Nasıl dolanmışsa. Heh. Allah'ı açtım. Videomuzun sonuna doğru geliyoruz zaten arkadaşlar. Şöyle şu Türk bayrağını açtıktan sonra inşallah videomuzu bitireceğiz. Çünkü İncirli Köyü'ne geldiğimiz zaman her zaman burada bitiriyoruz. Evet. Ben bu görüntüye çok bayılıyorum. Şu an tam rüzgar var diye belli olmuyor ama şanlı bayrağımız dalgalanırken karşıda ise minaremiz var, şükürler olsun Rabbime. En güzel manzara. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Size de birlikte rüzgar. Bugün aslında İncirli Köyü'nde çok güzel videolar çekmek istedik ama son yemek videosu ise biraz aceleye geldi. Hızlı oldu. Çünkü gitmemiz lazımdı. O yüzden bu şekilde oldu ama inşallah haftaya, bir hafta sonra, iki hafta sonra inşallah İncirli'ye yine geleceğiz. Elimizden geldiğince yine geleceğiz. İşlerimizi bitirmemizle beraber ve inşallah karşınızda olacağız arkadaşlar. Diyerek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Nene oturuyor, nene. Nene, nene, nene.
Acaba o kokulu ne? O Ali kokulu. Eyvah ki Ali Bey.
Adam ruh. Zaten
Renkini hareketler hani. İyi ya maşallah aslan parçası.
Çocuklara bakıyor.
Bakıyor.
diyor aynı Elif diyor.
Kim Emi?
Çahvalı aslan parçası hani.
Şeyin balonanın avradı.
Sabahleyin kalkar.
He.
Havuşu süpürür, sular, temizler. Görücü kudrete çayı dem.